Rüyada birine siyah elbise giydirmek iş yerinde uzun zamandan beri çok istenen bir mevkiye terfi alınacağına, ilerleyen günlerin kişi için herhangi bir sıkıntı olmadan keyifli olacağına, çalışmalarının karşılığını alacağına, zor durumlarla karşı karşıya kalınacağına, sorunların kısa süre içinde biteceğine, sıkıntı yükleneceğine, hiçbir şeyin aksiliklere takılmadan istediği gibi ilerleyeceğine tabir edilir. Ayrıca rüyada birine siyah elbise giydirmek görmek güzel ve olumlu haberler alacağına, herkesin çok sevdiği ve beğendiği biri olacağına, endişelerin son bulacağına ve büyük kazançlar elde edilecek bir ortaklığa girileceğine, pürüzlü durumları halletmek için aile üyelerini ikna etmek isteyeceğine, kaçan fırsatların tekrar ele geçirileceğine ve daha iyi bir hayata sahip olunacağına, ev sahibi olunacağına ve yeni elemanlar alınması suretiyle işlerin daha da büyütüleceğine yorumlanır. Dini olarak rüyada birine siyah elbise giydirmek yolunda giden hayatın bozulacağına, her şeyi kaybedip sıfırdan bir hayat kurmak zorunda kalınacağına, kendisini üzen ve yıpratan şeyleri hayatından çıkartacağına, hiçbir maddi zorluk çekmeyeceğine, daha sonra ise işleri büyüterek kendi işinin patronu olacak rüya sahibinin mutluluğu geç de olsa yakalayacağına, arkadaşların ya da ortakların arasını açacağına, Allah'ın hoşuna giden çarelere ve çözümlere ulaşılamayacağına, sorun yaratan kişilerin uzaklaştırılacağına, variyeti ile herkesi kıskandıracağına delalet eder. Psikolojik olarak rüyada birine siyah elbise giydirmek alınmış olan borçların kolayca ödeneceğine, kötü kimselerle karşılaşamayacağına, sıkıntılarının ve sorunlarının kısa zaman içinde biteceğine ve bu sayede etrafındaki insanlardan çok büyük takdir toplayacağına, çok hayırlı ve güzel adımlar atacağına, sıkıntılı günler yaşayan eski kocasına destek olacağına, bunun sonucunda bazı sorunların düzeltileceğine, ailesini çok daha iyi şartlarda yaşatmayı başaracağına, özgüveninin bitme noktasına geleceğine işaret eder.